SPoD olarak L G B T İ artıların kendilerini baskı altında hissetmeyecekleri bir yaşamın hayalindeyiz. Bu yüzden gökkuşağının altında adil, eşit ve özgür bir dünya için iki bin on birden bu yana çalışıyoruz. Ve bunun için gerekli olan sosyal politikaların üretilmesine katkı sunuyoruz. Dönüşümü bir bütün olarak görüyoruz ve etki alanlarını büyütmeyi amaçlıyoruz. L G B T İ artı topluluklarına yönelik hizmet modelleri geliştiriyoruz ve L G B T İ artılara özel bu hizmetleri kamu ve özel sektör işbirlikleriyle sunmayı hedefliyoruz. L G B T İ artılara hukuki, sosyal ve psikolojik danışmanlık sunuyoruz. Uzmanlara, kurumlara, belediyelere eğitimler veriyoruz. Akademik araştırmalar, seminerler, paneller, siyaset ve aktivizm okulları, seçim kampanyaları, destek grupları, savunuculuk toplantıları, hepsini yapıyoruz. Çalışanlarımızla, gönüllülerimizle, uzman ağlarımızla yanınızdayız. Çalışmalarımıza destek olmak isteyen herkes bizimle iletişime geçebilir.